Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Üniversitelerdeki süreçle ilgili olarak bilgilendirmelerim devam ediyor. Tabii bizler karşılıklı etkileşim içerisinde bu bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Bu nedenle vermiş olduğunuz bilgilerden ve desteklerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu anlamda birçok alanda önce olduğumuzu düşünüyorum ve paylaşmış olduğunuz mesajlardan da bunları görüyorum arkadaşlar. Bu videomuzda iki üniversiteden arkadaşımız geri dönüş sağladı ve ben de teyit ettim. Teyit ettikten sonra durumu sizlerle paylaşacağım. Zaten ilgili üniversitelerde okuyan arkadaşlarımız varsa onlar da yorumlar kısmında bizleri destekleyeceklerdir arkadaşlar. İlk üniversitemiz Uludağ Üniversitesi arkadaşlar. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda sınavlarımız online olarak gerçekleştiriliyor. Fakat şöyle bir durum da var. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Biliyorsunuz ki fakülteden fakülteye göre de işlemler farklılık arz etmekteydi. Uludağ Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde ise sınavlar yüz yüze bir şekilde gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Bu noktada bizlerin baz alacağı husus fakültemizin yapmış olduğu açıklamadır. İkinci olarak Hacettepe Üniversitesi'ni ele alacağız arkadaşlar. Vizeler online olarak, finaller ise yüz yüze gerçekleştirilecektir. Fakat aynı durum Hacettepe Üniversitesi için de geçerli. Fakültelerde yüz yüze olarak yapılan sınavlar da mevcuttur arkadaşlar. Bunun bilgisini de sizlerle paylaşayım. Yaptığımız işin ciddiyetinin farkındayız arkadaşlar. Çünkü paylaşımlarımızın farklı mecralarda da yayınlandığını görüyorum ve sizler de benimle paylaşıyorsunuz. Bu nedenle sizlerle paylaşmış olduğum bilgilere çok ama çok dikkat ediyorum. Bunu da belirterek videomu sonlandıracağım arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde diğer üniversitelerden de açıklamalar yapacak. Karşılıklı etkileşim içerisinde sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone değilseniz abone olmanızı öneririm arkadaşlar. Sizlere doğru ve güvenilir bilgi vermeye devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.